Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün e, Fortnite'da Squid Game iki e, modunu oynayacağız efendim. Normalde hiç aklıma hayatta düşünsem Fortnite videosu çekeceğim gelmezdi ama e, Squid Game ikiyi izledik. Hoştu, tatlıydı. Bir de modu çıkmış Fortnite'a. Dedim ki neden oynamayalım, neden biz de deneyimlemeyelim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bakalım nasıl olacak. Ee, ben solo bir, bir iki kere falan oynadım. Ama tabii ki de bir şey yapamadım. Bu şey odasında kaldık. Ee, bu üçüncü oyun muydu? Üç, üç, üç müydü? dört müydü? Hani dönüyor da odalara giriyoruz ya. En son orada orayı geçemedim yani, öyle söyleyeyim. Onun devamı yok bende. Bakalım belki videonun şansına geçeriz diye ümit ediyorum. Ee, başlıyor. Ta- tavuk mu lan o? Yine o anime kızı dans ediyor değil mi yanımda?
Dear players, we welcome you to the second season of Outdoor Games. We'll all be participating in seven challenges. The last player remaining will be crowned winner.
Tamam abi. Ne zaman başlıyor? Şu an başlaması lazım mesela. Ha, tamam. Ot- otuz dört kişi var bu arada. Zaten max otuz altı kişi girebiliyor sanırsam. Millet bayağı para yatırmış ha buraya. Herkes de bir karakter, bir şey, mey bir şey. V, V-Bucks mıydı? V-Bucks'ı değil mi bu buranın para birimi?
Dear players, now be
Şimdi Green Light, Red Light oynuyoruz.
red light.
Burada eğleniyormuşum değil mi?
You are allowed to move forward while the goal sings. Stop moving when the goal stops singing.
Tamam, bildiğimiz muhabbet. Bu şarkı söylediğinde yürüyoruz, söylemediğinde duruyoruz.
If your movement is detected, you'll be eliminated.
Basit.
Make it to the finish line before the timer runs out.
Abi bunlar bunlardan uzakta duralım biz ya. Bunu yaparsam ölür müyüm? Ölmüyorum. Koşun abi.
O mal nasıl öldü? Burada elenen harbi maldır bu arada. Az daha ben de yürüyordum ha. Ama yetişiriz her türlü. Yetişiriz yetişiriz ya. Bir salak daha öldü. Buraya yetişir miyim acaba? Geçtim. Kutlama dansı. Ama bu yürüme sesleri çok rahatsız edici ya. Bayağı bir şey yapmışlar ha. Aynısı yani. Hadi kardeşim hadi ya. Öldü biri daha. Pro, Pro Maxman iki bin on bir. İlkinde vurulunca geri şey baştan başlatıyor galiba buradan. Yoksa dur bakalım baştan başlatacak mı? Ya yok, başlatmadı. O yo başlattı. Ama yetişemeyecekler. Yetişebilecek misin? Şu Pro Maxman belki. Aa yok. Artık yetişemez. Artık yetişemez. Full koş, kaybedecek hiçbir şey yok. Ah be oğlum. N T. yirmi yedi kişi kaldık.
Dear players, the next game will begin shortly.
Bu bir şey oyunuydu galiba. Bir engel mengel açacağız. Ho ho ho. Ha evet.
You will now be participating in the four-leg race.
Buranın ilk parkuru biraz şey, e, sorun ama geçemeyeceğimiz bir şey değil.
One full lap round the rainbow track.
Hallederiz şimdi.
Along the way, you must complete four challenges before making
Niş, ale şunu Morgan falan bir şey yazıyor adam ama.
three, two,
Ha bak burası, burası biraz şey. Tek atabilecek miyim?
Tamam, sakin. Tamam. İlkini geçtik. Ya salak. Tamam. Ya yetişebileceğimi düşünüyorum. Daha bir dakika otuz. Oo, çok kötü oldu. Niye öyle oldu? Tamam, bu, bu klikten sonra bitiyor. Hayır. Ben salağım. Ben salağım. Ben salağım. Ben salağım. Niye yapamıyorum şu an? Aa, çok kolay, çok kolay yaptığım şeyi yapamıyorum ha. Ananın. Ananın. Dur biraz heyecan katıyorum arkadaşlar. Aman. Bu neyse, geçelim. O hata yaptığımızda başa sarsaydı bu arada direkt kaybetmiştik ama anime birliği yapmışlar orada. Bu daha atamıyor. Kaç kişi elendi?
Dear players, the next game will begin shortly.
Oo, on yedi kalmışız. Abi bak burada patlayabiliriz işte. Burada patlayabiliriz. Ama umarım öyle bir şey olmaz. Na yok, burası değil, diğeri. Pardon.
Welcome to the staircase level.
Burada elenen olmuyor zaten.
Make your way to the top before the timer runs out. Good luck.
Ya ben burada elenen görmedim henüz. Yeşilden gidiyoruz. Ya burada, burada elenen harbi maldır bu arada, onu söyleyeyim. Deyip burada elensem nasıl olur mesela? Elenmeyiz ya burada.
Tamam, az bir şey kaldı. Soldan devam ediyoruz. Tamam, buradan sonra zaten geldik. Ya burada elenen olmuyor zaten. Burayı niye koymuşlar hiçbir fikrim yok. Bunlar, bunlardan telif yiyor muyuz biz ya? Ya umarım yemiyoruzdur. Biz yine de uzak duralım da. Ne olur ne olmaz. Tamam, kimse elenmedi diye düşünüyorum. Yani elen, elenmemişlerdir ya. on yedi bakalım elenmişler mi? Yok, elenmedi.
Dear players, the next game will begin shortly.
Ya zaten bu o oyun bayağı boş yani. Şimdiki oyun asıl sıkıntı. Şu an oynayacağımız. İnsanlar aptal çünkü. Hani hızlı girip kitlemezsek dalıyorlar içeri. Bakalım yapabilecek miyiz?
Dear players, welcome to the carousel level. The carousel will spin as the music plays. When the music stops, number will be
Tamam, bu da burada dönüyoruz. Sonra odalara gireceğiz.
stop in that room.
Kaç kişilik olduğuna göre.
If there are more or less players in a room when the time ends, all players in that room will be eliminated.
Hadi bakalım.
Players who fail to enter a room before the timer runs out will also
Ben hep dışarıda bırakıldım. Umarım bu sefer öyle olmaz. Kaç kişilik verici önemli.
Three.
üç. Arkamda niye kimse yok kanka? Gelin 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 gelin. Oh tamam. Güzel. İlkini atlattık. Lan salak.
Kalan var mı? Ah lan. İki, iki, iki kişi kalmış dışarıda. Hadi. Direkt nereye koşarsa oraya koşacağım.
Two.
Lütfen gel. Gel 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 gel. Oy, son anda kilitledim. Ben ben bu elemanla takımım artık. Son anda çocuğu içeri alıp kilitledim. Kaç kişi kalmış dışarıda? Ah lan, anime kızı kalmış. Son mu bu? O kız nerede? Aa, yanımda. Şimdi bir falan deme de.
Two.
Gel. Kız gel. Yine geldi kız. Ara beni. Oo. Ama birbirimizi öldürmemiz gerekecek biliyorsun değil mi? Bitmiş olsun ya. Gel sen benle gel. Ben de gel, bir yere gitme.
Four.
Lan mal, niye kilitledin? Kız gel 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 gel. Kitle. Oh. Kız umarım ölmemiştir. Dışarıda mısın lan? Dış. Umarım dışarıda kalmamıştır ya. Bu bitti artık değil mi? Lütfen. Oh. Öldün mü?
Dear players, the next game will begin shortly.
Hayır. Hayır, öldün mü? Ölmemiş, tamam.
The lights will go out, and you will be given a weapon. Fight, run, or hide to survive.
Tamam, biz bu dörtlüyüz baba.
Good luck.
Biz bu dörtlüyüz. Lütfen satmayın kanka. Satmayın. Dö- Aha. Anime kızını öldürüyor. Öldürdü anime kızını. Buraya gelen olursa parçalıyoruz ama. Hov hov hov. Uzak dur. Uzak dur. Yapma. Oros. Şimdi saldıracaktım da saldırmadım.
Congratulations on surviving the game. The next one is
Vallahi o, o kıza saldıracaktım ama yapmadım yani. Dörtlü takım ruhunu bozmak istemedim. Bizde yukarıda kim vardı? Pemile, Aybu. Oo.
you will now be playing glass stepping stones.
Kimse gitmez ki.
The stepping stones before you are made from one of two types of glass.
Ki kimse gitmez ki burada.
One is fragile, while the other is solid.
Ben ben video çekiyorum kanka.
Cross over to the other side before the timer runs out.
Dur bakalım bir. Belli oluyor mu hocam? Yok, belli olmuyor. Hadi Spider-Man. Tamam. <laughs> Hadi atlayın oğlum ya. Hepimiz öleceğiz yoksa. Ben atlamam hocam. Ben atlamam. Şu anime kızlarından biri gitsin, bir şey kaybetmeyiz ya. Tamam. Ah be oğlum. İki tane kaldı. Al, sorumluluk alın biriniz. Çok iyisin.
Son en kötüsü. Sorumluluk alın abi. Hadi. Atlayın la biriniz. Atlayın biriniz kanka. Ben atlamam. Spider-Man atla hadi kanka. Ya elli elli. <laughs> Kimse atlamıyor amına koyayım hadi ya. Oğlum otuz saniye kaldı kanka, hepimiz eğleniriz. Hepimiz eğleniriz beyler. Ya oğlum at. Huu. Tamam. Güzel oldu bu. Güzel güzel. Kutlama sevinci. on kişi kaldık.
Dear players, the next game will begin shortly.
Hadi bakalım. Bu, bu öldürme mi acaba? Oo.
Dear finalists, welcome to the last game.
Bu, bu öldürme. Finale kaldık.
In fifteen seconds, use your pickaxes to defend yourself. The last player standing will win of the game.
Ben Spider-Man'e saldıracağım ya. Aa, orospu çocuğu. Anime kızına bak, amına koyduğumun ka. Hayır. Son canım kaldı, yapmayın. Vurdum ben bir tane. Hayır. Öleceğim. Ya Spider-Man ananı.
O kadar gel. Ama öl. Bir, bir tur daha oynayalım. Ya da yeter mi ya? Ya finalde elendik abi. Kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Ee, buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum efendim. Ee, diğer bu tarz videolarda görüşmeyiz gibi geliyor. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.